68 Aksaray'dan 81 vilayete selam olsun sevgili dostlar. George'un bebeleri bugün 53. günlerini doldurdular. Bir dişi bir erkek, kolum tartmaz oldu. Kalite dedin mi böyle olacak. Gelişimleri çok hızlı. Geç kızım. Gördüğünüz gibi 53 günü doldurdular. Şu anda hiç yoksa 9-10 kilo arası ağırlıkları var. Çok kemikli, kalın yapıda enikler. Bu da kızımız. Yine aynı George ve Sürmeli'nin yavruları. Bunlar isteyip dileyene herkese Rabbim gönlünde yatan aslanı nasip etsin.